İdeallerine ilk adımda yaklaşmak isteyen geleceğin hukukçularını İstanbul'un kalbinde özgün bir öğrenim deneyimi bekliyor. BAU'da hayatın her alanına dokunan temel derslerle nitelikli bir hukuk eğitiminden geçen öğrenciler seçmeli derslerle bakış açılarını genişletiyor. İnsan hakları, medeni hukuk, sosyal adalet ve toplumsal hukuk ve teknoloji ve hukuk laboratuvarlarıyla birlikte iş hukuku, kriminal hukuk, toplum hukuku ve kadın hakları klinikleri, örnek vakaları ve uygulamaları deneyimleme fırsatı sunuyor. BAU hukuk öğrencileri AIGLE çatısı altında uluslararası araştırmalara, klinik çalışmalara, yapay zeka hukuku araştırma grubuna ve dünyanın farklı ülkelerinden üst düzey hukukçuların yer aldığı etkinliklere katılabiliyor. Cornell Law School, Coventry University Law School, University of Trento Faculty of Law gibi seçkin üniversitelerden oluşan Uluslararası Hukuk Fakülteleri Birliği kurucu üyesi olan BAU Hukuk, çağdaş eğitim modelleriyle öğrencilerine ayrıcalıklı bir yol çiziyor. BAU'lu hukuk öğrencileri dünyaya açılıyor. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Başkanı Yargıç Spano tarafından verilen konferanslara katılarak Avrupa Konseyi ve Avrupa Parlamentosu'nu, Avrupa Uluslararası Kurumlar ve Mahkemelerini ziyaret edip uluslararası hukuk alanında uygulamaları yerinde görüyor. BAU hukukta hakimlik, savcılık ve avukatlık sınavlarına hazırlık olanaklarıyla birlikte fikri mülkiyet, teknoloji ve hukuk ve İngiltere'nin liman kentlerinden Plymouth'ta bulunan M L A College bünyesinde uzmanlaşma fırsatı sunan deniz ticareti gibi sertifika programları da yer alıyor.
Sevgili öğrencilerimiz, yirmi birinci kuruluş yılımızda hukuk fakültemizi Beşiktaş'ta, İstanbul'un kalbinde yeni binamıza taşıyoruz. Yeni binamızda klasik hukuk eğitiminden ödün vermeden e, derslerimizi işlemeye devam edeceğiz. Ama güncel ve teknik gelişmeleri de takip ederek müfredatımızı zenginleştiriyoruz. Yapay zeka hukuku, milletler arası ticaret, milletler arası tahkim, tüketici hukuku sayılabilecek örnek dersler arasında. Öğrenim hayatı boyunca öğrencilerimiz zorunlu ve seçmeli dersler haricinde çeşitli sertifika programlarına devam edebiliyorlar. Aile hukuku, ekonomi hukuku, tüketici hukuku örnek olarak sayabileceğimiz sertifika programlarındandır. Fakültemizde derslerin yüzde otuzu İngilizcedir. Öğrencilerimize mesleki İngilizce dersi almaları konusunda bazı imkanlar sunuyoruz. Özellikle uluslararası geçerliliği olan TULES sınavlarına hazırlık imkanını öğrencilerimize tanıyoruz. Uzman e, dil hocalarımız İleri düzeyde mesleki İngilizceyi öğrencilerimize verebiliyorlar. Ve bu e, derslerden öğrencilerimiz e, başarılarına göre tam veya yarı burslu olarak yararlanabiliyorlar. Ortalaması yüksek ve talep eden öğrencilerimize İngiltere'de Plymouth'ta denizcilik konusunda ikinci bir diploma alma fırsatı tanıyoruz. Öğrencilerimizin ilgisini çekebilecek ama sadece öğrencilerimizin de değil, mezunlarımızın ve hukukçuların da ilgisini çekebilecek güncel konularda sempozyum, konferans, panel ve benzeri etkinlikler düzenliyoruz. Böylece gerek Türkiye'den gerek yurt dışından alanında uzman hocalarımız ile, akademisyenler ile öğrencilerimiz tanışma ve güncel konuları tartışma fırsatı bulabiliyor. Her üniversitede olduğu gibi bizim üniversitemizde de birçok öğrenci kulübü var. Fakat bizim kulüplerimiz arasında hiç küçümsenmeyecek miktarda doğrudan hukukla ilgili kulüpler ön plana çıkıyor. Uluslararası Hukuk Kulübü örnek olarak sayılabilir. Başkaları da var. Bu kulüplerin bünyesi kapsamında veya fakültemiz desteğiyle birlikte öğrencilerimizi sağlık şartlarının müsaade ettiği yıllarda yarı yıl tatillerinde bir Avrupa turuna çıkıyoruz, çıkarıyoruz. Ama bu bir turistik amaçlı gezi değil. Strasbourg, Lahey gibi merkezlerdeki uluslararası mahkemeleri ve orada bazı duruşmaları öğrencilere takip etme fırsatı sunuyoruz. Öğrencilerimiz hocalarımızın gözetim ve desteğiyle ulusal ve uluslararası farazi dava yarışmalarına da iştirak edebiliyorlar. Geçtiğimiz yıllarda bu konularda Viyana'da, İstanbul'da, başka merkezlerde düzenlenen yarışmalara katılan öğrencilerimizin başarılı olduğunu da belirtmek isterim. Sizleri Bahçeşehir Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde görmekten mutluluk duyarız.
bau Hukuk Fakültesi. İdeallerine adım at.